Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. setinden birbirine güzel muhteşem fotoğraflar karılır kamera arkası görüntülü paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden, anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayıp yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Ben izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın.